Selamlar YouTube, ben Yunus. Bugün sizinle Minecraft'ta kardeşimi yapı kapışmaları adı altında trolleyeceğim. Peki bunu nasıl yapacağım? World Edit modu ile. World Edit ne derseniz, şematiklerini seçtiğiniz takdirde tek tıkla devasa yapılar oluşturabildiğiniz bir mod. Karşı tarafın indirmesine gerek yok. Ve bu özelliği sayesinde de mükemmel. Lafı daha fazla uzatmayayım canlar. Daha çok böyle troll videosu gelmesini istiyorsanız bu videoya şöyle güzelinden bir 8000 like gösteri atmayı unutmayın. Bu arada videonun içerisinde bir adet şifre var. Bunu bulup yorum atarsanız hepinize kalp atar canlar. O zaman hadi videoya geçelim. Selamlar YouTube, ben Yunus. Bugün sizinle Minecraft'ta kardeşimle beraber. Şimdi bugünkü konumuz bir orta çağ evi yapmak canlar. Şimdi Yusuf Emir, 10 dakika süremiz var.
Hı.
10 dakika içerisinde bir orta çağ evi yapacaksın.
Hı.
Kopya çekmek yasak, bak bak yasak. Haberin olsun, bozuşuruz seninle sonra.
Ya. Ya o bende.
Umarım hiç inandırıcı gelmedi ama neyse.
Oo.
Hiç inandırıcı gelmedi.
Ne alakası var?
Tamam. 3 deyince başlıyorum bu arada. 1, 2, 3 başla. Başladın mı yapmaya bu arada sen?
Şu an boyutunu bilmediğim için bir tık şey yapacağım. Uzaktan yapacağım. Hani belki boyut çok büyük olur falan. Falan filan falan. Öyle.
Valla ben şu anda ne yapacağımı tam bilmiyorum. Hani bakıyorum bakıyorum, blok arıyorum. Yok abi, bende daha henüz çıkmadı bir şey.
Tamam, şuraya kapı koyarım şöyle.
Evet.
Ne kadar yapmışım?
Beklediğimden
1, 2, 3, 4, 5. Tamam.
biraz kötü oldu gibi be.
Oğlum daha ne kötüsü? Daha bir şey yapmadın ki, nasıl kötü olabilir?
Aklımdaki plan pek güzel olmadı diyelim ya. Deniyorum da şu anda bir şeyler. Yani idare eder.
Şöyle.
İdare eder. Biraz sen uzay yapayım da sen kopya falan çekersin.
Ne alaka? İftiralar başladı direkt.
Bu da bu sefer çok kötü oldu. Allah'ım bir türlü ayarlayamıyorum ya. Dizaynını seçemiyorum. Böyle nasıl eğimli bir balkon mu yapsam? Orta çağ evinde nasıl güzel gider onu da çözemedim ama. Yani bak bu güzel oldu.
Öyle.
Bu güzel oldu. Tamam. Bu güzel güzel. Bir şey diyeyim mi? Sen görünce bayağı bir şaşıracaksın. Çok uğraşıyorum şu anda. Hani
Yapacak şimdi dünyanın en kötü şeyini. Gelecek burada boş yapacak.
çok affedersin bir yerlerin düşecek böyle senin görünce.
Ya aynen aynen ondan. Aynen.
Ya ama var ya, hep bacakları bir tık aşağı indirmeyi unutmuşum ya. Bacakları hep havada kaldı böyle.
Şunun da bir boyuna bakayım. Kaç dakikamız var oğlum? Söylüyorum. 1, 2, 3, 4, 5.
Toplam 10 dakikamız var. 8 dakikamız, 7 dakikamız daha kaldı işte.
5. Şuraya 10 tane yapayım o zaman. 1, 2, 3, 4,
Allah'ım ne kadar beceriksiz, tek tek sayıyor ya.
10. Tamam. Ha, 10 olunca şunu koyacağım o zaman, bekle.
O kadar zor değil be kardeşim ya.
Aa, sayma özürlüsün belki.
Alt tarafı orta çağ evi yapacaksın alt tarafı. Oo, bir şey diyeyim, makina makina. Bir ev yapmışım.
Makina mı? Nasıl ya?
Aman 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 aman. Dekor yapmana gerek yok bu arada evin içine. Dışarıdan göreceğiz zaten.
Evin içine sadece dışarı mı? Okey.
Dışarıdan güzel gözüksün yeter.
Daha iyi.
Niye o kadar uğraşalım oğlum? Hop hop hop. Tamam.
Şöyle şöyle.
Ay maşallah, nazar değmesin.
Yo, değilsin değilsin.
Güzel güzel. Şimdi şöyle yapalım hemen. Biraz da bir su kovası alalım. Bir şey diyeyim mi?
Hı.
Nasıldı ya? Şimdi bu su nasıl yapılıyordu? Tamam.
Oğlum su kovasıyla ne yapıyor olabilirsin ki?
Göl yapacağım şimdi.
Ya evin içine mi göl yapmayı planlıyorsun?
Evet.
Oho.
Tamam. Aa, bir şey diyeyim mi? Çok güzel olacak. Cidden böyle Aman aman ya, nasıl yapıyorum ben ya.
Ya boş yapma.
Oğlum cidden çok güzel gözüküyor bu arada, bir şey değil mi sana?
Şöyle. Ben de güzel yapıyorum ya şu an. İnanılmaz, ben şu an var ya, şu an kendime şaşırıyorum nasıl bunu yapıyorsun.
Hiç inandırıcı gelmedi ama.
Aa, ama kalbimi kırdın.
Of of of, aman aman.
Ya büyük ihtimal çatıyı yamuk falan yapacağım bak kesin var ya.
Tamam, Allah'ım ne kadar güzel oldu ya.
Nasıl?
Üh, bir şey diyeyim mi? Tertemiz. Gölü de bayağı güzel yapıyorum şu anda.
Oğlum gölü evin içine mi yapıyorsun?
Yok be, dışına yapıyorum. Tek tek blok koyuyorum işte.
Göl ne yapıyorsun ki kardeşim? Orta çağ evi burası, hayırdır?
Adam gel belki göl kenarına yaptı. Ya da göl içine yaptı.
Aa, ya, bana ne? Ben eve bakarım.
Allah Allah.
Göl kenarına bakmam.
Allah Allah.
Aslan yani, haberin olsun.
Tertemiz bir şey değil mi? Tamam. Böyle biraz daha böyle.
Şöyle.
Allah'ım ben ne kadar güzel bir ev yaptım ya. Abi görünce ben şaşırıyorum resmen, biliyor musun?
Ya sen şaşırıyorum ya.
Allah'a şaşırıyorum ha.
Şuraya bir merdiven. Ya oğlum merdiven İngiliz ladder mıydı? Neydi la merdiven İngilizcesi?
Nedir?
Ya çıkmıyor kardeş.
Kardeşim o senin sorunun.
Oğlum merdiven bulamıyorum la.
Düşündüğüm gibi pek güzel olmadı ya. Neyse. Bunu yapmayalım. Bunu yapmayalım.
Ama bana şey lazım. Merdiven lazım.
O beni ilgilendirmiyor oğlum. Onu da kendin yap.
Ama merdiven yok ki oğlum. Ha buldum oğlum.
Ne demek yok?
Ladder yanlış yazıyorum ya.
Ne kadar beceriksiz bir kardeşim var benim ya.
Aa, ama öyle demezsek.
Hah tamam.
Bir tık farklı mı? Iy, farklı şey koymayayım.
Güzel güzel. İdare eder durumda. Şöyle yapsam. Heh tamam. Yanlış bir şey yapmışım, onu toparlamaya çalışıyorum. Güzel. Abi şimdi aklıma öyle bir şey geldi ki. Bak şöyle yapalım. Tamam.
Ya ben çatıyı oğlum nasıl yapılacağını bilmiyorum ki. Büyük ihtimal çok kötü yapacağım.
Çatıyı üçgen yapman lazım.
Evet işte.
Aa, bu çok kötü, bu çok kötü, bu çok kötü. Cidden bu çok kötü. Tamam. Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Boşluk oluşmuş. Şimdi bu en ufak şeyden puan kırmaya meraklı olduğu için. O yüzden.
Ha tabii. Düzgün yaparsak yalnız.
Bu arada ben olsun 4 dakikan kaldı.
Ha ne? Hayır öyle bir şey yok.
4 dakikan var.
Hayır öyle bir şey yok.
4 dakika var oğlum.
Hayır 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 öyle bir şey yok.
Niye?
O kadar az, çok fazla. Oğlum daha şu an çatı yapıyorum.
Biter oğlum 4 dakikaya da.
Sanmam.
Aa, daha baştan yandık.
Sanmam çünkü ikide bir yamuk yamuk yapıyorum şunu ya. Şöyle ha.
Tamam. Ya arkadaş makina gibiyim, bir şey diyeyim. Öyle bir güzel yaptım ki evi bu arada. Ben
Oğlum ne kadar güzel yapmış olabilirsin.
niye bunları Build Battle'da yapamıyorum?
Niye yapamıyorsun? Lan var ya kesin internetten bakıyor bak. İnternetten bakıyorsun lan şu an.
Yok be oğlum.
Hadi tamam, hadi inandım, hadi tamam.
Yok ya. Vallahi bir şey değil mi? Çok güzel oldu. Şöyle. Tamam. Tamam çok güzel. Vallahi çok güzel yaptım ha.
Oğlum evimin yarısı gitti.
<laughs> Dalga mı geçiyorsun?
Oğlum evin yarısı nasıl gidiyor?
Oğlum beceremiyorsun. Oğlum evi yapmayı unutmuşsundur.
Lan ne alaka?
Oğlum nasıl?
Oğlum evi yap. La oha oğlum B12 eksikliği mi var? Alzheimer olsam o kadar unutmam.
Oğlum ev nasıl gidebiliyor? Lag falan mı oldu acaba? Sen yarım saattir yapıyorsun da lag'a mı girdi oyun?
Bu evin yarısı 5 tane lazım dur ya. Oğlum daha çatı yapıyordum ya.
Haydi.
4, 5. Böyle mi? Orantılı mı şu an? Evet galiba.
Ama sen ağlıyorsun ya.
Doğru mu la? 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. Tamam 5.
Oğlum şaka bak, ev nasıl gidebiliyor?
Şöyle.
Bir şey de kafama takıldı şimdi. <laughs>
Oğlum evin yarısı gitti ya.
Of çok iyi ya.
Böyle tamam. Ya düzeltiyorum şu anda. Yani inşallah bir daha gitmez. Giderse hoş değil.
Tamam. Of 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 of, çok güzel çok güzel çok güzel.
Oğlum ben buraya da cam yapmışım değil mi la? Bakayım. Ha aynı. Şöyle. Tamam buralar full taş.
Of of tertemiz.
Şunu şöyle yaptım.
Tamam çok güzel. Ya bir şey diyeyim mi? Tertemiz yaptım. Harbi diyorum. Gel de şimdi bunu full puan verme.
Şu anda inanılmaz konsantre, full konsantre, full şey. Bunu yapmaya çalışıyorum şu an.
Biraz ağaçlandıralım.
Burası da gitti. Oğlum ağaç falan mı yapıyorum? Ben daha evi yapamadım ya.
Sen niye bu kadar yavaşsın?
Yavaş değilim kardeşim.
O kadar yapı kapışması videosu çekiyoruz bizim Minecraft Bedrock kanalında.
La tamam da yapı kapışmasında yani.
He? He?
Yani.
Kopya çeken değil mi oralarda? Seni karaktersiz.
Yani ne alakası var? Sanki bunu istesem çekemeyeceğim. Allah Allah ya.
Gel de şimdi bu eve izleyici olarak da like atma. Yani.
İzleyici beni görünce, benim evi görünce bir like patlatacak ya zaten. Bekle oğlum.
Dislike olmasın.
Yok. O inşallah.
Aman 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 aman. Tamam, bir şey değil mi? Tertemiz ev yaptım ha.
Vallahi mı lan?
Vallahi tertemiz. Bayağı uğraştım. Bayağı uğraştım.
Şaşırtıyorsun beni.
Bayağı da bir büyük yaptım bu arada. Hani daha tam bitmedi. Onunla uğraşıyorum şimdi. Birazdan çatı detayını ekleyeceğim. Çatıları yaptım da tam böyle detay ekleyemedim.
E oğlum 4 dakika var dedim. Sen ne ara çatıyı yapacaksın?
Yaparım ben. Oğlum ben şeyde Build Battle'da bayağı kastım kendimi ya.
Dur burası garip mi oldu? Yok tamam tamam garip olmadı.
Geçen gün Ali Bey'le bir girmişiz. Görmen lazım. Build Battle'da Ali ile yargı dağıtıyor.
Allah Allah. Bak sen şu işe.
Öyle. Oo bir şey diyeyim mi? Tertemiz oldu ya. Bir şey diyeyim mi? Harbi çok güzel oldu. Nazar değmesin.
Hafif yamuk yapmışım o yüzden şu an teras ekliyorum buraya.
Ekle. Allah'ım burayı biraz da doğallaştırmak lazım. Şöyle biraz canlı ekleyek ya. Bir canlı eklenir buralara. Oo tamam. Son bu arada bir dakika.
Glass. Ne?
Son bir dakika.
İçini yapmıyorum değil mi? Bak içi sonra şey deme böyle içini yok yapacaktın yok şey falan.
İçini yapmanı gerek yok. Bu arada önce senden bakacağız. Sen yerinden oynama. Önce sana bakacağım.
Tamam bakalım da yani.
Yukarı falan çıkma.
Şöyle bir.
Benimkini görmenin sürpriz olmasını istiyorum. Hazır videonun ortalarındayız. Bu arada şunu da söyleyeyim. Canlar, Ben 10 serisi çaktık. Geliyor.
Ay ya evet.
Hatta gelmiş olması lazım. Bu videoyu pazar yüklerim ben. Cumartesi günde Ben 10'in yeni ilk bölümü gelir. İlk bölüm biraz duruk ama bu arada. Hani şimdi yaptık. Güzel bölümdü. Ama şimdi Ben 10 saati buluyor falan filan hikayesine girişince böyle biraz şey oldu. Durgun oldu.
Yine iyi ya ben gayet şey yaptım yani gayet güzel.
İkinci bölüm zaten patlayacağız. Fena patlayacağız.
Aa, ikinci bölüm.
20 saniye.
20 saniyesi bari çitle kapamama süre ver de.
Bakarız. Bakarız. Yapsaydım.
Yok bakmayız. Gel bakayım gel.
Merdiven.
Ya ama bak ters yapmışım oğlum ya.
Ay
Ya ters dediğim orası değil bak buradan gel orası teras gel şuraya. Burası ev.
Aman aman. Bir şey diyeceğim.
Burası yukarısı keşke tam tersi yapsaydım ha.
Aklıma bir şey takıldı. Bu orta çağ evi burada, bura niye boş oğlum?
Ha orası. Kapamayı unutmuşuz.
Bu ne lan?
Vakit kısıtlı.
Ha tamam. Bir şey diyeceğim. Adamlar burada herhalde sülalecek, mangal yapacak pozisyonda.
Abi tabii oğlum Vikingsler tık tık mangal yani orta çağ.
Bu oğlum merdiven ya da bir şey yapsaydı, çatı niye böyle?
Ha çatı gayet iyi çatı. Çatımız gayet başarılı.
Ay.
Taşla yapabilirdim orta çağ olduğu için aslında. Onu düşündüm ama dedim boş ver boş yapma.
Şöyle canlar, oy vermeyi unutmayın. Şimdi gel benimkini gösteriyorum. Gel gel.
Bu birinci olacak ya inanıyorum.
Gel gel. Nasıl?
Yani
<laughs> Niye küfür ediyorsun oğlum, videodayım.
bak ya bak bir şey söyleyeceğim bak senin 10 dakikaya bak senin 10 dakikaya var ya max bak şu ağaçları yapmışsındır 10 dakikaya maksimum. Bunu ya oğlum bu ne bunu nasıl yapabilirsin ki?
Oğlum ben dedim bayağı uğraştım diye.
La bir de içini aydınlatmış ya siye şuradan. Bu ne?
Oğlum bence oğlum güzel yaptım işte. Gel gel bak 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 gel. Buradan balkona çıkıyorsun, gel gel. Bak.
Burada uçarak bu balkona çıkıyorum.
Oğlum güzel.
Bu ne oğlum?
Ben kazandım. <laughs> Net ben.
Ya oğlum bak maksimum senin o 10 dakikaya var şu ağaçları yapman şey yap.
Net ben.
Bu ne oğlum?
<laughs>
Lan bir de şuna bak lan. Lan oğlum.
Tamam tamam, daha uzatmayacağım ya. Daha uzatmayacağım.
Lan bu ne? Bu ne?
Yoksa Hüseyin sağlam sövecek, bunu RTÜK bile engelleyemeyecek. <laughs> Hani RTÜK
Oğlum bu ev.
şey hile yaptım ya.
Oğlum böyle bir hile mi var? Bu
Gel gel bak bir şey göstereyim gel.
mod falan mı bu? Bir anda spawn ne ediyorum bunu? Bu ne?
Bak şimdi. World edit. Slash slash paste diyorsun.
O ne?
Hop. Aha.
Aa!
Nasıl?
Aa bak şimdi bak bir şey söyleyeceğim.
<laughs>
Senin ben